Yunus, Torreira, Mertens alma çabasında, Mertens yükseltti. Gomis ve iki Konyasporlu hızlı geldiler. Gomis yerde kaldı, devam ediyor oyun. Şehiç, Mütişi, Guilherme, tekrar Calvo, Adil, Hacı Ahmetoviç, Sergio Oliveira'nın baskısı döndü Calvo'ya. Calvo yerden Hacı Ahmetoviç kontrol etti. Şimdi Endri Çekici uzaktan kaleyi düşündü. Nefis bir gol! Endri Çekici harikulade bir gol attı. Konyaspor beraberliği yakaladı. Çok uzaklardan topu ağlara yolladı Endri Çekici. İkinci golünü attı ligde bu sezon. Endri Çekici, Konyaspor beraberliği yakaladı Galatasaray karşısında.
Efkan. Emre girdi araya. Top aldı Emre. Emre, Emre pasını verdi. Valencia'ya gelmedi. Ceza sahası dışından vuruş. Gol! Mükemmel, mükemmel. Nefis bir gol. Crespo, Crespo, Crespo. kırk beş artı dört. Ayağının dışıyla tam köşeye. Mükemmel bir gol. Jeneriklik bir gol Crespo'dan.
Gradel yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Etemi topu aldı. Etemi aldı soluna şimdi. Etemi vurdu ve topu ağlarda. Valon Etemi yine attı. Corendon Alanyaspor deplasmanında galibiyeti getiren golü frikikten kaydetmişti. Sivas'ta da dört Eylül stadında da altmış dördüncü dakikada takımını öne geçiren golü kaydediyor Valon Etemi. bir sıfır öne geçiyor İstanbulspor.
Bartra. Bakasetas. Eren geliyor solda. Marek Hamšík topu aldı. Naci bıraktı. Umut vurdu. Gol! Umut Bozok. Trabzonspor beraberliği yakaladı. Umut'un golü. Umut gol attı. Kulübeye koşuyor Trabzonspor'la. Deplasmanda böyle seviniyor.
Ahmet Engin topla buluştu. Sacha Boey. Yine ayak koydu Sacha Boey. Mertens. Sol kanatta Van Aanholt kendisini gösterdi. Patrick Van Aanholt. Ondan Kerem'e pas. Galatasaray etkili geldi. Kerem!
Kerem! Olağanüstü bir gol! Kerem Aktürkoğlu! Kerem'den süper bir gol! Süper gol! Patlama maçı oluyor Kerem'in.
Uzun top Kolovetsios'tan. Ferdi dokundu. Willian Arao'ya kazandırıyor. Willian Arao. Mensah kovaladı. Joshua King. Joao Pedro. Tekrar King aldı topu. Joshua King. Çekti sağına. Joshua King. Şutu attı, gol! Joshua King. Bay Kral Joshua King. Fenerbahçe ikinci golü buldu. Çok şık bir gol Joshua King'den. Fenerbahçe formasıyla ikinci golü ligde Joshua King'in, farkı ikiye çıkarttı Fenerbahçe.
Max Gradel kaleye baktı, uzak mesafe Gradel. Dia Saba kontrol. Saba! Dia Saba! Harika bir gol. İsrail oyuncu muhteşem bir gol attı. Vodafone Park'ta uzaktan harika vurdu topa. Yeni transferden müthiş bir gol.
Onur hemen kullandı taç atışını. Gavranovic kaleyi düşündü, oyuna girer girmez inanılmaz bir gol. İlk dokunuş çok klas. Gavranovic iki sıfır. Gerçekten inanılmaz. Taçtan attı golü. Çağdaş Atan inanılmaz mutlu kenarda. İnanılmaz mutlu kenarda çünkü bunlara çok çalışıyorlar. Su molasından golle dönüyor Yukatel Kayserispor.
Berkay kaleye yüzünü dönmeye çalıştı, pası Deniz uzak mesafe bir şut ve gol! Deniz olağanüstü bir gol attı seksen birinci dakika. Medipol Başakşehir bir kez daha öne geçti. Eryaman stadında harika bir gol. Süper bir gol atıyor. Sonradan oyuna girdi Deniz. Sol ayağını aldı. Uzak noktaya gönderdi. Gökhan uzandı ama dokunamadı topa.
Lincoln Henrique, İrfan Can, İsmail harika pas. Crespo önü boş kaldı. Crespo kaleye baktı. Crespo vuruyor ve gol! Crespo kendi getirdi. Köşeye nefis vurdu. Fenerbahçe'yi öne geçirdi.
Uğur'un pası. Bartra. dokuzuncu dakika. Gbamin. Maxi Gomez. Gomez'in pası Bakasetas. Trezeguet. Uğur karşısında Trezeguet içeriye girdi, önü kapandı. Bakasetas'a bir şut savunmadan döndü. Marek Hamšík gol! Marek Hamšík dokuzuncu dakika mükemmel bir gol. Marek Hamšík. Trabzon'da Marek Hamšík nefis bir gol. Tam köşeye Ali Vural uzanıyor, çaresiz kalıyor. Trabzon'da Trabzonspor bir, Demir Grup Sivasspor sıfır.
Lincoln sakladı Deniz'den. Joao Pedro hareketlendi, onu düşündü. Mahmut kovalıyor. Volkan'a bıraktı. Volkan'ın uzun topu. Willian Arao kazandı orta alanda. Pasında Rossi. Rossi düzeltti. Rossi! Diego Rossi! İnanılmaz bir gol attı Diego Rossi. seksen dördüncü dakika. Ülker Stadı adeta yıkılıyor şu anda. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti Medipol Başakşehir karşısında.
Fernando yaptı ortayı şimdi. Kafa vuruşu geldi savunmadan ceza sahası. Güray sert bir vuruş ve gol! Güray, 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 Güray! Bir gol daha! İlkinin benzeri bir gol daha Güray! Yine sol ayağıyla harika bir vuruş gerçekleştirdi. Güray dört iki yaptı.